Arkadaşlar merhabalar. Blockfi halihazırda aslında 1-1,5 yıldan bu yana ödül veriyor. Bu zamana kısmetmiş. Bunun da en büyük nedeni aslında hem Lunar'da olsun hem diğer platformlarda olsun kazanmış olduğunuz parayı hemen çekmek yerine bu tip yerlerde birazcık daha aslında kazanıp o şekilde artık değerlendirmeniz yönünde olduğu için bunu sizinle paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Adım adım her şeyini anlatmaya çalışacağım. Onun için muhakkak arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izleyin ki ne siz yorulun ne ben yorulayım. Get Started kısmına giriyoruz. Üyelik işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Üyelik işleminizi gerçekleştirdiğinizde mailinize bir onay maili gelecek arkadaşlar. Bu maili onaylıyoruz. Bakın şu şekilde mail geliyor. Bu maile tıklıyoruz. Click here kısmına ve mailimizi onaylıyoruz. Onayladıktan sonra giriş ekranına geliyoruz. Mail adresimizde giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptığımızda karşımıza arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek şimdi. Burada bir şirket değiliz. Onun için sol seçenekteki bireysel kısmı seçiyoruz. Ülkemizi yazıyoruz. Bakın, Turkey olarak yazın, tamam mı? ABD vatandaşı mısınız? Hayır. Buraya adres bilgilerinizi yazıyorsunuz. Sokak adresinizi yazıyorsunuz. Apartmanınızı yazıyorsunuz. Şehrinizi yazıyorsunuz. İlçenizi yazıyorsunuz. Posta kodunuzu yazıyorsunuz. Continue diyorsunuz. Ardından continue dedikten sonra telefon numaranızı yazıyorsunuz. Başına sıfır olmadan telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ardından doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Gün, ay, yıl olacak şekilde. Ondan sonra burada hani fon kaynağınızın ne olduğu ile ilgili bir soru soruyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bunun çok bir önemi yok. Burada mesela şöyle bir soru soruluyor. Hani ay içerisinde kaç işlem yaparsınız? Mesela 200'den fazla. Yok, önemi yok bunun. Uluslararası banka havalesi yapacak mısınız? No diyorum bunda. Her ay hesabınıza kabaca ne kadar rakam ekleyeceksiniz diyor. 0,50 bin mesela dolar. Bu anketi de tamamladıktan sonra kimlik doğrulama ekranı geliyor arkadaşlar. Doğrulamaya başlayın diyor. Resmi kimliğiniz hangi ülkeden? Türkiye, tamam mı? Ehliyet, kimlik belgeniz, ID kart, pasaport, oturma izniniz varsa buradan herhangi bir seçeneği seçiyorsunuz. Ben kimliğimi vereceğim. ID numaramı vereceğim yani. Bir fotoğraf yükle diyorum ya da cihazınızdan, bilgisayarınızdan, telefonunuzdan eğer katılım yapıyorsanız kamerayı açıp o şekilde de kaydedebilirsiniz. Kimliğimin ilk ön yüzünü kaydediyorum. Ardından kimliğinizin arka kısmını. Bakın net bir şekilde buğulu muğlu değil, yazılar net gözükecek. Köşesi ya da sağ solu hani gözükmemezlik olmayacak. <laughs> Tamam, gözükecek bir şekilde net göndermeniz gerekiyor. Yoksa kimlik işlemleriniz başarısız olur. Bilginiz olsun. En sonunda da sen olduğundan emin olduğunuzu bilmemiz için diyor.
Kameranızı arkadaşlar ortasında kendinizi konumlandıracaksınız ve her iki tarafa da göstermek üzere yüzünüzü sola sağa hareket ettireceksiniz. Bilgisayarınızdan da bunu yapabilirsiniz. Video açılacak, kamera açılması lazım. Ya da başka bir cihazdan devam et deyip orada size oluşturulan işte linkle telefonunuza mesela bağlanıp kameranızdan sağa sola bakacaksınız ya da sola sağa bakacaksınız. Bilginiz olsun. Ben mail adresime özel bir link göndererek malum kayıt yaptığım için arkadaşlar buradaki kamerayı kullanamadım. Telefonuma, mail adresime bir link gönderildi. O linki tıkladığımda telefonumun kamerasında kafamı sola ondan sonra sağa çevirdim ve görmüş olduğunuz üzere tebrikler, başardınız diyor. Kimlik doğrulama işlemini tamamlamış olduk. Yani şu an %50'lik kısım bitti arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada direkt skip for now diyebilirsiniz. Tamam mı? Skip for now diyebilirsiniz bunlara. Tabii ki Google Authenticator'ınızı falan koyun. Kullanabilirsiniz. Uzun zamandan beri devam eden platform. Onun için hani şu ana kadar kimsenin sıkıntı yaşamadığını belirtmekte de fayda var. Günlük kazanç da sağlatan bir platform. Hani Nexo gibi aslında düşünebiliriz. Tamam mı? Burada marketler kısmında Bitcoin, Ethereum, Uniswap, Litecoin, Chainlink, BAT, Pax Gold, Tether ve DAI gibi kripto paraları gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz burada Interest Account kısmına bakiye göndermemiz gerekiyor. Bitcoin, Ethereum gibi kripto paraları gönderirken zaten hani bir 10 dolarlık bir kazanç sağlayacaksınız. Bunun tabii ki fee ücretlerini falan ödemekle uğraşmamanız için mesela atıyorum Tether'ı seçerseniz Fund kısmına şöyle tıkladığınızda burada arkadaşlar ERC20 tabanlı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bir borsadan atıyorum Binance'dan mesela buraya ERC20 USD Tether göndermeniz demek sizin 20-30 dolar fee ücret ödemeniz demek. Onun için burada en uygunu arkadaşlar Litecoin. Litecoin olarak yatırım yapabilirsiniz. Burada Fund kısmına tıklıyorsunuz. Şuradaki cüzdan adresinize Litecoin gönderiyorsunuz arkadaşlar. Onu da hemen sizlere göstereyim. Ne kadarlık Litecoin göndermeniz gerekiyor? 100 dolar değerinde, yani 100 dolardan fazla bir Litecoin göndermeniz gerekiyor. Borsadan buradaki cüzdan adresinize, bilginiz olsun. Şimdi buradaki cüzdan adresimi kopyaladım. Geldim Binance'a, para çekme kısmına. Başka tabii ki kullanmış olduğunuz borsalardan da yapabilirsiniz. Litecoin'i seçtiniz. Yapıştır dediniz cüzdan adresini. A Litecoin olacak arkadaşlar. Tamam mı? 0.53 adet 0.001 Litecoin fee ücreti kesiyor. Bunda değeri çok fazla değil. Onu da bilgisini vereyim. Çekme kısmına geliyoruz ve burada M8 ile başlayan CZ ile biten, M8 ile başlayan CZ ile biten cüzdan adresime bakiyeyi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere gönderim işlemim tamamlandı. Cüzdanıma yansıdığında burada zaten gözüküyor olacak. Yansısın, ondan sonra videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, gönderim işlemini aslında gerçekleştirdim. Biraz zor oldu. Binance'dan gönderdim ama server ya ağ biraz yoğun olduğu için Huobi'den gönderdim. Aynı fee ücretleri fark etmiyor. Paribu'dan da gönderebilirsiniz. Litecoin için söylüyorum arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz üzere pending'de bekliyor. Bu pending onaylanmasını bekleyelim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Ben çünkü bu videoda başından sonuna kadar her şeyini anlatıp size bu içeriği hazırlamak istiyorum. Onun için böyle peyderpey ilerleyeceğiz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, blok onayı da tamamlandı ve ana sayfanın ekranı da değişti. Yani para girince işin yine rengi değişiyor. Görmüş olduğunuz üzere 107.69 dolarlık arkadaşlar Litecoin'in burada. Şunları öncelikle belirtmem gerekiyor. Litecoin çıkışınız gönderilmesi, buraya pending'e düşmesi ve pending'in onaylanması bayağı bir zaman alıyor. Bir yarım saat 45 dakika alıyor. Onun için hani ya yansıdı, pending'e düştü, hala onaylanmadı, ne zaman onaylanır gibi yorumlar yazmanıza gerek yok. Bu bir. İkincisi, üye olduğunuzda zaten size mail geliyor. Hemen kimliğiniz doğrulanıyor. İlk doğrulama işlemlerini tamamladığınızda zaten burada onaylanıp onaylanmadığını gözlemleyebilirsiniz. Kimliğim doğrulandı mı, doğrulanmadı mı, bunu nasıl öğreneceğim demenize onun için yine gerek yok. İkincisi, pending'e düştüğünde yatırmış olduğunuz Litecoin ya da diğer kripto paranın pending olan kısmı da mail olarak size burada gösterilir. Aynı şekilde onaylandığında da ekstradan onaylandı diye ekstradan yine mail gelir. Kısacası işlemimiz şimdilik bu. Tamam mı? Burada size gelen ödüller her ayın 10'undan 10'una yansır. Şimdi bugün mesela atıyorum ayın ikisi. Ben 10'unda alacağım ödülü. Ayın ikisi 10'unda 10 dolar değerinde Bitcoin alacağım. Bunu da belirtmekte fayda var. Ayın 10'u geçti. 11 oldu. Siz katıldınız, dahil oldunuz. O zaman öbür ayın 10'unda Bitcoin'iniz 10 dolar değerinde Bitcoin'iniz yansıyacak. Yansıyan Bitcoin'inizi trade edebiliyorsunuz. Buradaki Bitcoin'inizi Litecoin'e atıyorum. Bu şekilde dönüştürüp Litecoin olarak çıkış yapabilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. En uygunu burada Litecoin arkadaşlar. Hem yatırma için hem çıkış için en iyisi Litecoin. Yatırımımızı yaptık. Ertesi günde çıkışın videosunu izleyeceksiniz. Ondan sonra kafamız rahat bir şekilde her ayın 10'unu bekleyeceğiz. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, aradan bir günden de fazla aslında geçti ki 10 dolarlık bu Bitcoin ödülünü alabilmeniz için en az bir gün tutmanız gerekiyor 100 dolar ve üzerindeki bakiyenizi. Şimdi ben burada withdraw diyeceğim ve çıkış yapacağım. Çıkış işlemini de göstereceğim. Litecoin olarak yatırmıştık. Litecoin'imi seçtim ve buraya New Wallet kısmına tıkladığımda Binance'daki, Paribu'daki, işte hangi borsayı kullanıyorsanız Litecoin cüzdan adresinizi yazmanız yeterli olacak. Ben MXC borsasındaki Litecoin cüzdan adresimi kullanıyorum ve bunu yazdım. Ekledim buraya çıkış işlemi için. Buraya da 0.52 ile başlayan bütün Litecoin bakiyemi aktaracağım. Bakın burada yazıyor. Bir iş günü sonra yansır. Atıyorum pazartesi günü mesela çıkış yapıyorsanız salı günü Litecoin'iniz yansır. Cuma günü eğer çıkış yapıyorsanız pazartesi günü yansır. Litecoin çıkışınız, bilginiz olsun. Bu konuda hemfikir olalım. Cumartesi yapıyorsanız yine pazartesi günü yansır. Herhangi bir şekilde fee ücreti ödenmiyor çıkışlarda. Confirm diyorum ve mailime gelen onay mailini yazıyorum. Burada önemli olan kısım şu. Bir gün, hatta benden size tavsiye 2 gün şöyle tutmanız 100 dolar değerindeki bakiyeniz olacaktır. 211 730 diyorum, confirm diyorum ve çıkış işlemim gerçekleşti. Bakın burada da zaten ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Çıkışlar bir sonraki iş gününde zaten 6 bakın Aralık diyor. Ben bugün mesela cumartesi günü çıkış yapıyorum. Diyor ki bana 6'sında senin Litecoin bakiyen cüzdan adresine gönderilecektir diyor. Kısacası iş günleri, bir sonraki iş gününe gelen gün sizin çıkışınız gerçekleşiyor olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun için şimdi mesela atıyorum yatırdınız. Bugün zaten cumartesi. Pazar zaten çıkış yapmayacaksın. Pazartesi günü çıkışını yaparsın ve ondan sonra bakiyen yansır. Burada mesela whitelist kısmı var. Eğer bir whitelist eklerseniz sadece o cüzdan adresine çıkış yapılır. Onun dışındaki herhangi bir cüzdan adresine çıkış yapılmaz. Ama bunları kurcalamayın. Gerek yok. Finish diyoruz ve işlemim aslında gerçekleşmiş oluyor. Şimdi tabii ben 2-2,5 gün hatta tuttuğum için, malum piyasada biraz diplediği için Litecoin mesela tutuyordum. 106-107 dolar değerinde Litecoin mesela göndermiştim. O 100 doların altına düştü. Bunun bir önemi yok arkadaşlar. Yani bir gün içerisinde zaten 100 doların üzerindeyse bakiyeniz sıkıntı olmaz. Ama ben 2-2,5 gün tuttuğum için piyasada düşünce tabii haliyle 90 küsür dolara düştü. 99 mu 98 dolara mı ne düştü? Ama bir önemi yok. Burada yapabileceğiniz şey şu olabilir. Piyasa düşmesine karşı hani bir günde olabilir. %10'luk düşüşler de olabiliyor. Korunmak için trade yaparsınız. Atıyorum gönder, bakın mesela şu an 99.24 ama iki gün önce zaten 100, 107, 105 dolardı. Onun için sıkıntı yok. Ama 100 dolar üzerinde bakiye tutmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bundan korunmak için dilerseniz Burada işte mesela Litecoin'i gönderdiniz. Trade yaparsınız. USD Tether'a dönüştürürsünüz. 1-2 gün orada bekletirsiniz. Ondan sonra tekrardan trade yaparsınız USD Tether'ı Litecoin'e. O şekilde çıkış yaparsınız. Bakın buy sell kısmından sell dersiniz. Litecoin'inizi seçtiniz. Tamam mı? Burada Litecoin'iniz zaten artık çıkış yaptığımız için gözükmüyor. USD Tether'ı seçersiniz. Tamam mı? Direkt hani dolar olarak dönüştürürsünüz ve 100 dolar üzerinde bakiye 1-2 gün. Bakın normalde bir günde ben 1-2 gün diyorum yine. Tutarsınız. Ondan sonra USD Tether'ınızı Litecoin'e dönüştürürsünüz ve çıkışınızı gerçekleştirirsiniz. Bu kadar basit. Tamam, bunu da yapabilirsiniz. Ben hani beklettiğim için fiyatı düştü. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı da değil. Ama amaç zaten bunu sizlere paylaşmak, gösterebilmek. Arkadaşlar BlockFi'de siz eğer referansınızla başka bir arkadaşınızı aynı bu işlemleri yaptırırsanız onlar da her ayın 10'undan 10'una, bakın her ayın 10'undan 10'una, mesela bugün ayın 4'ü. Bugün bu işlemi yaptık. Bir gün geçti iş günü. 100 dolar üzerinde bakiyemiz de tamam. Ayın 10'unda yani 10 Aralık'ta ben 10 dolar değerinde Bitcoin'imi alacağım. Ama ben ayın 10'unda eğer bu işlemi gerçekleştirirsem ya da 9'unda gerçekleştirirsem ne olacak? Bir diğer ayın yani Ocak ayının mesela 10'unda yansıyacak. Bilginiz olsun o Bitcoin ödülünüz. O Bitcoin'i de yine Litecoin'e dönüştürüp çıkışınızda herhangi bir fee ücreti ödemeden kazanabilirsiniz. CakeDefi biliyorsunuz tanıttık, anlattık. 50 dolar yatırmanız durumunda otomatik olarak arkadaşlar size işte 30 dolar değerinde DFI mesela token veriyor. 50 dolar yatırmanız, yatırın çekin. Bunun da videoları var. Bunların da içerikleri var. Yani Lunar'dan, Abra'dan, oradan buradan kazandığınızı hemen çekmek yerine bu tip platformlarda değerlendirmek sizlere faydası olur. Aynı şekilde bunun da referans özelliği var. Bunda da aynı şekilde referans yaparsanız aynı şekilde buradan da ödül alabilirsiniz. BlockFi'de olduğu gibi. Yapmış olduğunuz her referansta 10 dolar değerinde BlockFi'de Bitcoin kazanıyorsunuz. CakeDefi'de de yanılmıyorsam 10 dolar değerindeydi. Bazen etkinliklerde yaşıyor, yeni yeni etkinlikler yapıyor. Onda da hemen hemen 10 dolar değerinde yine DFI token alıyorsunuz. Balans kısmında kimlik doğrulaması yapmanız durumunda aynı bu platformda da arkadaşlar mesela Dash yatırırsanız en uygunu Dash yatıracaksınız. Tamam mı? Yatırdıktan sonra deposit kısmında cüzdan adresine Dash'ınızı göndereceksiniz. Herhangi bir borsadan. Yansıdı mı? Yansıdığı an hemen 6 ay kilitli zaten DFI yansıyor. Ardından çıkış yapacaksınız. Withdraw diyeceksiniz. Dash'ınızı çekeceksiniz. Yani bir gün bile tutmayacaksınız. Yansıması ve çekmesi yeterli oluyor. Kimlik doğrulaması yapmanız durumunda. Yani bu tip şeyleri kaçırmayın arkadaşlar. Hani bazen kazanıyoruz 20 dolar, 50 dolar, 100 dolar, 1000 dolar. Bunlara katılın. 6 ay sonra mesela bu kilit kalktığında kazanacaksınız. Bir de çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Burada mesela yansıyan bakiyeniz şu şekilde gözükür. 10 değil. Auto Renew kısmı eğer 10 olursa 6 ay sonra bir daha kilitler. Tamam mı?
Kilidin kaldırılmasını istiyorsanız 6 ay sonunda off olarak seçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Onun dışında yoksa 6 ay bir daha kilitler. Bu soruya da bir daha cevap vermiş olalım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu gibi platformları değerlendirin. Bu gibi platformlar 6 ay sonra mesela 10 dolardı. Şimdi 30 dolar oldu. Bundan önce girenler için söylüyorum. Yani 3 kat arttı değeri, 2 kat arttı. Hani artıyor. Haliyle güzel kazançlar sağlanılıyor. Yani 6 ay sonra düşünseniz 20 dolar var cebinizde. 30 dolar olmuş ya da ne bileyim işte. Yani durduk yere para geliyor. Anlatabiliyor muyum? Elinizdeki parayı bu tip platformlarda arttırmaya çalışın. Hemen çekmek yerine, bilginiz olsun. BlockFi'yi de bugün artık değindik. Değerlendirin. Burada en önemli şey Litecoin olarak çıkışlarınızı yapmanız olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha fazla yine daha farklı platformları, yine bu tarz platformları yine sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Sorunuz olursa yorumlar kısmına yazarsınız ama videoda anlattığım soruları hani üzerine basa basa söylediğim, özellikle anlattığım şeyleri mümkün mertebe yazmamanız hem sizin için hem benim için daha sağlıklı olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.